Salı gecelerinin vazgeçilmez macerası Destan'ın ihtişamlı setindeki turumuz bu haftada devam ediyor. Sevilen yapımın geçtiğimiz haftaki final sahnesinde Akkız'ın ölümle cezalandırılmasına razı gelmeyen Batuga'nın her şeyi riske atarak canı pahasına haykırışına şahit olmuştuk. Alpagu Han'ın Batuga'nın aklının aslında yerinde olduğuyla yüzleştiği o an çok çarpıcı.
Anamın canını yargılamadan aldın. Oğlunun canını da yargılamadan mı alacaksın? Alpagu Han!
Batuga'nın son hareketiyle işler epey karıştı. Selim Bayraktar'ın yanına gidelim ve Alpagu Han'ın oğlu Batuga'nın aklının yerinde olduğunu gördüğü bu sahnenin ardından nasıl bir tavır takınacağını karaktere hayat veren oyuncunun kendisinden öğrenelim.
Alpagu Han'ın en sevdiğim yanlarından biri devletin gerekliliğini her şeyin önüne koyuyor. Kendi ailesinin bile. Fakat daha öncesinde Batuga'nın da çocukken yaşadığı durum tekrar söz konusu olacak. Bunu tekrar yaşayacağız. Kızacaktır elbette. Ama onu bir şekilde affeder mi? Yani Alpagu'nun arkasında durarak konuştuk biraz önce. Devletin varlığı için her şeyi yapabileceğini konuştuk ama Batuga söz konusu olunca aynı şeyi yapar mı gerçekten bilmiyorum.
Bir ses etsen, bir kere sesini duysam, şu karşı dağları yıktırır, şu sessiz ırmağı kuruturdum. Bir ses versen.
Selim Bayraktar ve Edip Tepeli'nin muhteşem oyunculuklarıyla devleşen bir sahne izliyoruz. Aynı bedende oğluna sarılmak isteyen bir baba ve 15 yıldır kandırılmış bir hanın çırpınmasına ekran başında şahit oluyoruz.
Bir baba olarak ihanete uğramış hissetmesiyle han olarak ihanete uğramış hissetmesi arasında da çok büyük bir fark var ve babayla han arasında kaldığında hanı tercih etmek zorunda olan bir karakter Alpagu. O yüzden çok karışık duygular içeren ilişkileri var Alpagu ile Batuga'nın. Yani daha açılmadığım zamanlarda da Alpagu'ya Her oynadığım sahnede bir şeyler söylemek istedim ona. O hep görüyorum yani fiziksel olarak bana dokunmak, sarılmak istedi. Yani biz o baba oğul ilişkisini kurmaya çalışan ama önünde bunun için bir sürü engelleri olan karakterleriz.
Peki Batuga içine düştüğü bu durumdan kurtulmayı başarabilecek mi?
Töreye ihanet eden ve aslında ölümle cezalandırılması gereken bir karakter haline geldi Batuga bir yerden sonra. Onu kurtaracak olan tek şey de o arada birbirimize dokunmamızı engelleyen o han kenara çekilmeli ki Batuga affedilebilsin. Şu an böyle bir pozisyondayız.